E hadi ama kızım be. Öf öf yani öf. Süslenemedim bir türlü.
Tamam anne, geldim işte.
Hadi kızım hadi. Hadi hadi. Aman. Sen de geç kaldın ben de. Hey Allah'ım.
Bizim ilk ders boş anne.
Senin dersin boş ama bizimki boş değil küçük hanım. Muhalle Hanım çiğ çiğ yiyecek beni vallahi hadi. Hızlan biraz hadi. Hadi kızım hadi biraz daha hızlı ol. Öf öf. Allah Allah hadi.
Ben bırakabilirim Ayça'yı.
Ay sana da zahmet olmasın Hüsnü ya.
Hiç olur mu? Yolumun üstü nasılsa.
Tamam yani Muhalle Hanım işte.
Hadi geç kalma sen.
<laughs>
Git sen anne hadi.
Uslu ol Ayça, tamam mı?
Niye boş dersiniz?
Öğretmen hastaymış.
Ha.
Kambura bak.
Kambur. Kambur.
Kambur, kambur.
Kambur.
Kızmıyor musun?
Hayır. Alıştım artık.
Eşekler, sıpalar.
Aa, çok ayıp Ayça.
Ama sana kambur dediler.
Öyleyim ama.
Dokunabilir miyim?
Yine mi? Hayır. Bak herkes derste. Hadi bakalım koş.
Ne olur.
Peki, tamam.
Hoşça kal.
Günaydın Mualla Hanım. Ne olur kusura bakmayın. Ayça'nın salıncağı tuttu işte sabah sabah.
Mühim değil kızım. Hiç mühim değil.
Şey, bana kızdınız tabii ama...
Sana değil Fidan. Bundan sonra bizde çalışamayacaksın zannederim kızım.
Ama... Neden?
Kemal amcanın işleri. Belki biliyorsundur. Uzun zamandır işleri iyi gitmiyor kızım. Para sıkıntısı çekiyoruz.
Hüsnü. Bir bak oğlum şuna be. Ulan iyi saatte olsunlar mı bozuyor bu aygıtları? Anlamadım gitti. Ne gülüyorsun be?
Hiç.
Nasıl hiç be? Pişmiş kelle gibi.
Bana bir tek sen Hüsnü diyorsun be Hakkı Baba.
Ya ne diyecektim oğlum? Ne diyorsun sen?
Herkes şey diyor işte. Kambur.
Derler ya. Milletin adamlığı o kadar işte.
Neyse. Hakkı Baba.
Heh.
Sen bu televizyonu
Heh.
çöpe at Hakkı Baba.
Ulan sen niye oturuyorsun o zaman orada? Kerata.
Böyle gol yok abi. Yok böyle gol yok abi. Yok abi yok. Bu adamlarla bir daha maç yapmayalım. Bunlardan hiçbir şeyden haberi yok ya.
Niye abi, çok iyiydi be.
Yok abi ya.
Aa yok abi, ben bir daha oynamak istiyorum.
<laughs> Aha, Kambur'a soralım hadi.
Hadi be abi.
Kambur, top tam çizgideyse.
Benim adım Hüsnü.
Peki Hüsnü Bey, top tam çizgideyse he? <laughs>
Hadi hadi. Hadi yürü abi ya.
Hadi gidelim ya.
Hadi anne. Hadi içeri girelim artık. Dondum ben lütfen. Anne hadi. Hadi. Anne hadi ne olursun içeri girelim. Bak dondum, sen de donacaksın. Hadi lütfen anne. Ne olur anne lütfen.
Bırak!
Hadi içeri girelim anne lütfen. Dondum ben, sen de donacaksın. Hadi. Ne olur. Anne hadi girelim ne olursun. Anne hadi. Çok soğuk.
Bırak beni! Ben burada oturacağım. Sen gir içeri.
Anne ne olur hadi. Anne. Anne ne olursun içeri girelim ne olur hadi. Ne olur hadi girelim. Üşüdüm. Hadi çok soğuk lütfen. Anne ne olur girelim. Üşüdüm anne.
Fidan Hanım, çocuk çok üşüyecek. İçeri girin hadi. Bak, konu komşu toparlanır eder şimdi.
İşte bitti. Geçmiş olsun. Şu koca dünyada.
Bu kadar yükü kaldıramam ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.